LookBefore'dan herkese selam. Ben Furkan Akın. Bu videoda size Zeiron FX50 model Full RGB ışıklı oyun bilgisayarını tanıtacağız. Zeiron FX50 modeli fiyat performans odaklı full ekipmanda hazır bilgisayar almak isteyen herkes için harika bir seçim olacaktır. Şimdi gelin Zeiron FX50 modelinin paket içeriğine bir göz atalım. Öncelikle Zeiron FX50 modelinin paket içeriğine bakacağız. Ardından donanım özelliklerini inceleyeceğiz. En sonunda da oyun testi yapacağız. Öncelikle FX50 ile birlikte gelen monitörü inceleyelim. Çok şık ve ince bir yapıya sahip olan bu monitör, curved yani kavisli bir ekrana sahiptir. Düz ekranların aksine kavisli ekranlar özellikle oyun oynarken bizleri tamamıyla içine çekmektedir. 23.8 inç ile gelen bu monitörün oyuncu monitörlerinde artık standart olarak kabul edilen 24 inç boyutuna çok yakın olması en büyük avantajı. VA panel ile gelen ekran LED teknolojisiyle kaliteli ve parlak bir görüntü sunmakta. Günümüz monitörleri 1 milisaniye ile 5 milisaniye arasında tepkime süresine sahip olurken bu monitör 2 milisaniye ile iyi bir değere sahip. Monitörler standart olarak 60 Hz yenileme hızı ile gelirken bu monitör oyuncu monitörü olması sebebiyle 75 Hz yenileme hızına sahiptir. Bu sayede oyunlarda daha akıcı bir görüntü sunmaktadır. Şimdi gelin Rampage markasının 4'ü bir arada ekipman setine bakalım. Bu set içerisinde bir adet RGB ışıklı mouse yer almaktadır. Mouse genel olarak hafifliği ile ön plana çıkıp aynı zamanda avuç içine oturan bir yapıya sahiptir. Kırmızı örgülü kablosuyla uzun yıllar dayanıklı bir şekilde kullanılabilir. Mouse'un yanında tasarım olarak tüm sistemin renkleriyle uyumlu olan bir mousepad yer almaktadır. Hemen ardından RGB ışıklı ve mekanik hisli bir klavye bizleri karşılıyor. Üzerinde birçok kısa yol tuşu ile birlikte birçok programı tek tuşla hızlıca açabiliriz. Tuşlara basıldığında his olarak mekanik klavyeleri aratmamaktadır. Son olarak yine RGB ışıklı 7.1 ses desteğine sahip oyuncu kulaklığı yer almaktadır. Oldukça hafif olan bu kulaklık kafa yapınıza uyum sağlamak için esnek bir malzemeden üretilmiştir. 7.1 ses desteği sayesinde oyun oynarken çevrenizde dolaşan düşmanların yerini adım seslerini duyarak nokta atışı olarak tespit edebileceksiniz. Bunların yanında hediye olarak gelen web kamerası, akıllı bileklik ve oyunlar için titreşimli joystick kol paketin içerisinde yer almaktadır. Ekipmanları inceledikten sonra gelin bir de kasaya göz atalım. Ön tarafı tamperli cam ile gelen bu kasa küçük ve ergonomik bir yapıya sahip. Ayrıca içerisinde 5 adet RGB fanı bulunmakta. Donanım olarak ise Nvidia GeForce GT 734 GB ekran kartı, Intel i5 3470 3.2 GHz işlemci, 16 GB 1600 MHz RAM, 240 GB SSD, 1 TB hard disk, 500 Watt güç kaynağı ve içerisinde hazır kurulu olarak gelen FreeDOS Windows 10 deneme sürümü bulunmakta.
Bu videoda Zeiron FX50 Full RGB ışıklı hazır bilgisayarı tanıttık. Eğer bu bilgisayarı satın almak istiyorsanız açıklamalarda bulunan N11 linkinden satın alabilirsiniz. Ben Furkan Akın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.